Yüz bizeyle kalın, sevgiyle kalın. Alkışlıyoruz.
Sürçülisan ettiysem affola.
Çok teşekkür ederim kendi adıma.
Atakan Hocam Şişli'deki ne? O da Bulgarlarla ilgili herhalde.
Hangisi? Ayazma.
Kaynak var mı?
Ayazmalardan sadece yüzünüzü değil günahlarınızı da yıkayın yazıyor. Alttan oluklar geçer. Onlar da ya kömürle Peygamber Efendimiz Gıffari Hazretlerini dostum diye hitap eder. Fakat buna rağmen Gıffari sen o kadar sertsin ki sen yalnız yaşayıp yalnız bu bölgenin taşıma işlerini alıyorlar. İşte kanunlarla, el arabalarıyla o dönemin kargoculuğunu yapıyorlar. Dolayısıyla burada da ben hırsızlık mı yaptım? Mesela şeriatta elimin kesilmesi gerekiyor. Fakat bir e, Rum vatandaş hırsızlık yaptığında eli kesilmiyor. Her devletin, her imparatorluğun olumlu yanları da var. Olumsuz güneş saati. Bakın orada. Birebir orijinal bin beş yüz altmış üçten kalma. iki yüz elli kilo civarı. Atlar taşıyamıyor. Arabasını ortalama üç ya da dört at taşıyor. Fakat bizim Türk atları taşıyamıyor. İngiltere'de bu kapı Topkapı Sarayı kazıları sırasında Topkapı Sarayı'ndan çıkıyor. Topkapı Sarayı kazıları oluyor restoreleri. O esnada oradan çıkıyor. Çok uzun yıllardır burada. Uzun yıllar dediğim uzun yüzyıllardır burada. Aynı zamanda sahte bir peygamber çıkmıştı ortaya geçmişte. Sabatay Sevi. Vaaz verdikleri kürsü gemi kupası, yani geminin arka tarafı şeklindedir. Cadde boyunca kebapçı var, sulu yemekçi var. Yani İstanbul fethedildikten beş sene sonra Fatih Sultan Mehmet'in emriyle yapılan iyi niyetli bir insan ki sırf e, Arap askerlerine değil, karşı tarafın askerlerine de, işte Roma askerlerine de suda. Konstantinopolis'te imparatorun izniyle kalıyor. Tekrar sakalık, yani su dağıtımı yapıyor. Fakat o kadar seviliyor ki, o kadar iyi niyetli ki. İşte bağlanıyor. Atlar vasıtasıyla çekilerek ayakları kopuyor, kolları kopuyor. Adına adanmış kilise Kadıköy'de. Tamam diyorlar. Eğer diyorlar hangi düşünce göğsünde kalır ise gerçek. Dünyada iki taneydi sanırım, şu an tek bu kaldı.
Evet.
Arkamda görmüş olduğumuz yer ise Ekserhane.
Eksi.
Bulgar Patrikhanesi.
Evet.
Sürçülisan ettiysem
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim kendi
affola.
Atakan Hocam Şişli.
adıma.
Sen öyle diyorsan öyledir abi.
Öncelikle hoş geldiniz. Hepinizin ayağına sağlık. Biz neredeyiz? Ee, bildiğiniz gibi İstanbul Yeditepe. İstanbul'un İstanbul'un yedi tepesinden birindeyiz. Roma dönemindeki adı Hadrianopolis. Biz Edirne Kapı olarak biliyoruz. Edirne Kapı İstanbul'un, yani eski Konstantinopolis'in Avrupa'ya açılan kapısıdır. Neredeyiz? Mihrimah Sultan karanlık ortamı hiç beğenmiyor ve Mimar Sinan'a bir fırça atıyor. Mimar Sinan'ın içinde bu uhde kalıyor. İşte Mimar Sinan çok aşıkmış. Fakat şöyle bir gerçek var. E, aralarında otuz dört yaş. Mimar Sinan Osmanlı mimarisinde çığır açmış. Bir cami olarak görmeyin. Osmanlılar'da büyük camilerin hepsi bir külliyedir. Kocaman bir külliyedir. Peki bunun geliri, giderleri mutlaka olacaktır. Bu giderlerin hepsini devlet mi karşılıyor? Hayır. beş yüz altı yüz senelik dayanıklılık sağlıyor. Bu Romalılarda farklı bir teknik kullanılarak yedi yüz sekiz yüz yapımına başlanan İstanbul surlarının bir kısmını görüyoruz. Şimdi giremediğimiz yerlerin fotoğraflarını göstereceğim size.
Evet.
İlk, ilk yapıldığı zaman küçük bir kilise, e, ahşap yapılıyor. Ahşap halinden günümüze gelene kadar tabii çeşitli tadilatlar vesaire geçiriyor. Ama e, çok ilginç bir gerçek hikayesi var Cuma günüyle ilgili.
Bir de şehir efsanesi.
Özellikle İstanbul'da pek çok kuşatmaya uğramış. İmpar- e, Roma İmparatorluğu asırlar boyu İstanbul nedeniyle Avarlarla dönemde e, Roma İmparatorluğu çok savaşmışlar.
Ki bütün insanlar artık kiliselere gidiyor.
Gene bir Avar kuşatması neticesinde artık şehir düştü düşecek. Öyle bir hale geldi. Hazreti İsa'ya, Hazreti Meryem'e dua etmeye başlıyor. Günlerden cuma. Gene insanlar kilisede artık yönetim diyor ki şehri teslim edeceğiz. Başka bir yolu yok.
Almaya başlıyor.
İnsanlar dua etmeye başlıyor. Fakat o sırada öyle bir fırtına çıkıyor ki, öyle bir yağmur yağıyor.
Şöyle düşün.
Kamp yapmışsınızdır, bilirsiniz. Çadırlar havalara uçuyor. Askerlerin çadırları havaya uçuyor. Askerler oradaki sağda solda ne bulurlarsa sarılıyorlar. En son Avarlar diyor ki yeter artık diyor, biz bu kuşatmayı kaldıralım, yapamayacağız diyor. Rivayete göre, Hristiyan inancındaki rivayete göre Hazreti Meryem gökten kanatlarıyla iniyor, Avar askerlerini rüzgar vasıtasıyla süpürüp kuşatmayı kaldırıp atıyor. O gün de günlerden cuma olduğu için belki de Türkiye'de cuma günleri vaaz verilen tek kilise burası. Aynı zamanda pazar günleri de vaaz veriyorlar. Ama cumayı özellikle Kurtuluş Günü olarak saydıkları için Ayazma.
Kaynak var.
Ayazmalardan bahsediyorum.
Ayaz.
Ayaz. Bu şeyde de var. Has Müzesi'nin altında da var.
Şeyde var, bu benim şeyde de var. Bakırköy'ün o sahildeki,
Ha, Ayazma mantığı bu mu?
evet.
Ha, enteresan.
Orası yok yasak değil. Yok şaka değil, doğruyu söylüyorum.
Doğal su mu bu? Yeraltı suyu mu?
Yeraltı suyu, doğal su.
Ay,
Şimdi bakın, çeşmeye, çeşmeye bakarsanız arkadaşlar, sadece günahlarınızı değil, sadece yüzünüzü değil, günahlarınızı da yıkayın yazıyor.
Evet.
Açabilirsiniz. Su akıyor mu? Külhanın ne anlama geldiğini bilen Sevgi Hanım'a çay ısmarlayacak. Ocaklarla ısıtılıyordu. Alttan oluklar geçer. Onları da ya kömürle hamamlarda külhan denir.
Ya odunla.
Ocakları yakan, ateşin sönmemesini sağlayan kişiye
Duran Bey oradan mı geliyor ya?
hayır.
Değil mi?
Değil. Sen öyle diyorsan öyledir abi. Ebu Zer Gıffari Hazretleri. Arabistan'ın Tebesse bölgesinde yaşamış, birebir öğrendiği her şeyi Peygamber Efendimiz'den öğrenmiş bir sahabedir.
Kabilesinden gelir.
Fakat geçmişi çok değişiktir. Arabistan'ın Gıffari, o kabile de soygunları, cinayetleriyle ünlü bir kabiledir. Oradan çıkmış olmasına rağmen Müslümanların beşincisi olduğu rivayet edilir. Silahtar Ali Paşa var. Bir Gıffari hayranı. <laughs> Kendisi bir Gıffari hayranıdır. Burası bir makamdır. Buraya makamını yaptırmıştır. Peygamber Efendimiz Gıffari Hazretlerine dostum diye hitap eder. Fakat buna rağmen Gıffari sen o kadar sertsin ki sen yalnız yaşayıp yalnız öleceksin diye de bir söylevde bulunur. Yaşadığı dönemde Hazreti Ömer ve Osman'la çok sık şekilde tartışmalara girmiş, vefat etmiştir.
Çoğunlukla
Dediğim gibi burası bir makamdır. Makam nedir? İçinde cenazesi naaşı olmayan Fatih'e gönderilmesi adına yapılmış türbeler, sinirine hakim olamamış bir zattır. Ve Peygamber Efendimizin dediği gibi Tebesse bölgesinde bir tepede yaşadığı evde tek başına vefat etmiştir. Dediğim gibi burası bir makamdır. Makam nedir? İçinde cenazesi naaşı olmayan Fatih'e gönderilmesi adına yapılmış türbeler, mezarlar. Bu bölgede yaşayacak <clears throat> ama bir işle uğraşmak, işle uğraşmak zorunda. O dönemde Osmanlı'da günümüzde de halen var olan pek adı geçmeyen bir sistem var. Ahili sistem.
Günümüzün ticaret odasını düşünün ve derneklerini düşünün. Nasıl söyleyeyim? İşte Marangozlar Derneği, Aşçılar Derneği, Mimarlar Derneği gibi. O vatandaşlar da burada hayatlarını idame ettirebilmek bir işle uğraşmak zorundalar. Bu bölgenin taşıma işlerini alıyorlar. İşte kanunlarla, el arabalarıyla o dönemin kargoculuğunu yapıyorlar. Dolayısıyla burada da burası da taşımacılık kolunun bir loncası. Arkamda bir çeşme görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık çeşme vasfını kaybetmiş. Fatma Sultan Çeşmesi ya da buradaki vatandaşların su ihtiyacını karşılayabilmek adına Fatma Sultan tarafından yapılmıştır. Müslümanların, Müslüman Türklerin, Ermenilerin, Yahudilerin, Rumların yaşadığı bir bölge. <clears throat> Değişik bir adalet sistemi kuruluyor. Nasıl adalet sistemi? Şimdi mesela abi <clears throat> Türk, ben Ermeniyim. Dövüşürüz bilmem ne falan. Mahkemelik oluyor. Benim kanaat önderlerimden biri mahkemeye geliyor. Abininki geliyor. Bir de kadı var. Kadı her iki tarafı da dinliyor. Dinlerine göre uygulanacak cezayı kararlaştırıyor. Her iki tarafın da hakkını yemeden ona göre bir ceza sistemi oluşturuyor. Yoksa işte sen Osmanlı toprağındasın. Osmanlı şeriatla yönetiliyor biliyorsunuz. Şeriat hükümlerine göre ben seni yargılarım, asarım, keserim, biçerim olayı yok. Ben hırsızlık mı yaptım? Mesela şeriatta elimin kesilmesi gerekiyor. Fakat bir e, Rum vatandaş hırsızlık yaptığında eli kesilmiyor. Onların hükmü, onların dini yasaları ne gerektiriyorsa mahkemedeki kadı, yani günümüzün adıyla yargıç, ona uyuyor. Böyle bir adalet sistemi getirmişler. Her devletin, her imparatorluğun olumlu yanları da var. Olumlu e, hukuk sistemi o günkü şartlara göre gayet olumlu.
Evet.
Şimdi Yahudi bir vatandaş da bir Ermeni bir suç işlediğinde, ay Osmanlı şeriatına göre değil, her ikisinin hem dini yasaları ve kanunlarına göre yargılanıyor.
Onlar için öyle.
Ondan sonra o çıkan sonuç şeriata uygun mu değil mi, hak geçmesin diye tekrar yapılandırılıyor. Ona göre ceza veriliyor. Karşıda bir kilisemiz var. Balat e, Bayına Rum Kilisesi on altıncı yüzyıldan kalma. İçinde gene bir ayazma var.
Açık değil.
Bir bakayım. Bir bakayım. Mimar Sinan'ın birebir hesaplarıyla yaptığı güneş saati. Bakın orada. Birebir orijinal bin beş yüz altmış üçten kalma. Şimdi Semiz Ali Paşa, Osmanlı tarihinin gelmiş geçmiş en şişman paşası. iki yüz elli kilo civarı. Atlar taşıyamıyor. Arabasını ortalama üç ya da dört at taşıyor. Fakat bizim Türk atları taşıyamıyor. İngiltere'den özel e, büyük atlar. Ferruh Kethüda Camii adını gördüğünüz gibi Ferruh da Semiz Ali Paşa'nın Kethüdası. Sevgi Hanım'a bir çay daha ısmarlayacak. Bilemeyen ya da bilen artık karıştırdık.
Gün çok çay içeceğiz. Çay bulsak içeceğiz.
Danışman mı? Danışman mı?
Yaveri mi?
Değil, değil.
Yaver yardımcısı gibi.
Yaveri.
Çay ısmarlıyorsun.
Atlarını sürer.
Araba, araba.
Şoför.
Hayır. Bildiğiniz kahyası.
Kahya.
Hani çiftliklerde olur ya.
Yardımcısı kabul edilmez mi o?
O kahya. Edin.
Olmadı.
Siz yarım bardak ısmarlayın. Sol tarafında yıkık dökük bir bina görüyorsunuz. Pohorya bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar birebir hizmet vermiş çevredeki vatandaşların gerek erkek gerek kız bir mektep. Fakat ondan sonra şişehane, ondan sonra mumhane, ondan sonra ambar olarak kullanılıyor. Ee, fazla diyecek söylemeyeyim. Son kullananları da arkamda görüyorsunuz. Ve orası bir tarihi eser. Şimdi birazdan bir kiliseye gideceğiz. Kapalı sokmuyorlar. Draman tarafında Müslüman nüfusu artınca oradaki Ermeni vatandaşlarını alıyorlar, camiye çeviriyorlar. E bu vatandaşlar ibadethanesiz mi kalacak? Birazdan gireceğiz, göreceksiniz. Taksihari isimli bir Rum kilisesi var burada. O Rum kilisesini Ermeni vatandaşlara hibe ediyorlar. Gireceğimiz kilisede e, son geldiğimden sonra bir değişiklik olmadıysa fotoğraf çekmek serbest, sessizlik, genel kurallar geçerli. Haydi. Pilav ayran yok orada. Biz direkt gidiyoruz.
Niye hep böyle sen beni erken gönder?
Bir bakalım. Bakalım. Tamam. Bir şey.
Hocam tebrik ederim. Daha önce
Bir de oturacaktık orada.
Kilise açık.
Bir U yapalım, bir U yapalım.
Hep iyi bakar.
Eski Aziz Ejderha'yı öldürüyor. Bu kapı Topkapı Sarayı kazıları sırasında Topkapı Sarayı'ndan çıktı. Bakın üstündeki şeyler de bana. Yıllarca Topkapı Sarayı altında kalmış. Topkapı Sarayı kazıları yapılıyor, restore ediyor. O esnada oradan çıktı. Sinagog, sinagogu çok uzun yıllardır burada. Uzun yıllar dediğim uzun yüzyıllardır burada. Sadece Barit Zitva törenlerinde, yani on üç yaşına gelmiş bir Yahudi çocuğunun ergenliğe geçiş törenlerinde açılıyor. Bir dokuz ışık bayramı var. Her gün dilekler dilenir, dualar edilir. Dokuz kollu bir şamdan vardır. O şamdana dileklerle bir mum dikilir. Aynı zamanda sahte bir peygamber çıkmıştı ortaya geçmişte. Sabatay Sevi isimli bir peygamber. Burada vaaz vermişti. Arabaya Bu arada içine giremediğimiz için çok ilginç bir özelliği var. Fotoğrafını göstereceğim. Ee, vaaz verdikleri kürsü gemi pası, yani geminin arka tarafı şeklindedir. Kimine göre Nuh'un gemisinden esinlenilmiş. Buyurun.
Şurası.
Hmm, hmm, evet.
İstanbul'da bulunan en büyük sinagogtur.
Ay, adı nedir bunu okuyamıyorsun.
Ahrida. Tamam. Yemek molası vereceğiz ayrıca. Bir fotoğraf alalım.
Verelim hanıma bir fotoğraf alalım.
Hemen bir fotoğraf alalım.
Şöyle açılın, şöyle dönelim, şöyle gelin.
Yani ha böyle gelin.
Evet, bu tarafa bakıyorsunuz.
Abi izin ver ya. Cadde boyunca kebapçı var. Sulu yemekçi var. Az önce bahsettiğim gibi. Ya ben arka tarafta çok güzel bir yer var. Çay içmeye gideceğim. Yani yemeği yiyip daha bir saat var deyip dolanmayın.
Çay içmeye yerine gidelim.
Bu burada Anam korktum.
Kafayı çekiştirelim.
Genelde
Ya Sevgi Hanım, bu taraf Balat, bu taraf Fener.
Evet. Fener.
Sevgi Hanım Balat'ta kaldı, gelmiyor bize.
Gelmiyor, evet.
Tam Fener'deyim.
Ama benimle birçok kişi var bak.
Beşiktaşlı. Hadi Fener'e gidelim.
Hadi Fener'e.
Bekleyelim artık. Çok normal. Yapım yılı bin dört yüz elli sekiz. Yani İstanbul fethedildikten beş sene sonra Fatih Sultan Mehmet'in emriyle yapılan yapılan bir cami. Minaresi tahtaymış. Tabi yıllar, asırlar içinde yıkılıyor, yanıyor vesaire, normal hale dönüyor. Arkamda görmüş olduğunuz bir makam değil, gerçek bir türbedir. Hüseyin Sadık radıyallahu anh. Arapların e, ikinci İstanbul kuşatması sırasında kuşatmada sakalık yapıyor. Yani fakat o kadar iyi niyetli bir insan ki sırf e, Arap askerlerine değil, karşı tarafın askerlerine de, Roma askerlerine de su dağıtıyor. Artı ahaliye de su dağıtıyor. Tabii İstanbul fethedilemiyor Araplar tarafından. Fakat Hüseyin radıyallahu anh, Hüseyin Sadık radıyallahu anh o kadar seviliyor ki diyorlar ki sen İstanbul'da kal. Konstantinopolis'te imparatorun izniyle kalıyor. Tekrar sakalık yani su dağıtımı yapıyor. Fakat o kadar seviliyor ki, o kadar iyi niyetli ki ve e, kendi dinini hafif hafif tanıtmaya başlıyor iyiliklerinden dolayı. Bu mıntıkadaki ahalinin bir kısmı Müslüman olmaya, buna izin veren imparatorun kulağına gidiyor bu olay. Olmaz diyor. Yani bizim bir e, cümle şeyimiz vardır, atasözümüz. Müslüman mahallesinde aynı eserleri nasıl satılır bir düşünceyle diyor ki olmaz. Ya gidecek ya da ölecek. Gitmiyor. Bir gece imparatorun askerleri tarafından uykusunda şehit ediliyor. Evinin bu taraflarda olduğu söyleniyor. Yerine getirip işte anlatımlarını yaptığı için de buraya gömülüyor. Kiler ya da mutfak binanın alt katında oluyor.
Orayı havalan.
Havalandırma delikleri.
Vay be.
Hemen aşağı inelim.
Şimdi bu söylediğiniz Trump.
Benim klima değil.
Diyorlar ki biz kime soralım, kime soralım? Azizelere soralım. O dönemin en kutsal azizelerinden biri Eofia. O da nasıl kutsal olmuş? Hristiyanlığın ilk çıktığı dönemlerde o zamanki e, çok tanrı dile inananlar tarafından paramparça ediliyor. Ellerinden, ayaklarından, kollarından işte bağlanıyor. Atlar vasıtasıyla çekilerek ayakları kopuyor, kolları kopuyor. Adına adanmış kilise Kadıköy'dedir.
Efemia.
Efemia. Adına adanmış kilise Kadıköy'dedir. Diyorlar ki Efemia bir azizedir. Biz onun tabutunu açalım. İki tane düşünce mektubunu, monofisit ve diofisit düşünce mektubunu onun göğsüne bırakalım. Tamam diyorlar. Eğer diyorlar hangi düşünce göğsünde kalır ise gerçek Hristiyanlık odur. Geceden koyuyorlar. Tabi bunlar yazılan kitaplarda olan şeyler artık. İşte şehir efsanesi midir, hikaye midir bilinmez. Zarfın bir tanesi göğsünde, bir tanesi ayak ucunda. Şaşırıyorlar. Acaba hangisi, acaba hangisi diye. Ayak ucunda olanı alıyorlar, bakıyorlar. Monofisit düşünce. Yani İsa yarı Tanrı'dır. Meryem Ana Tanrı anası. Tanrı anasına da e, Theotokos deniliyor. Göğsünde kalan ise Diofisitlerin düşüncesi. Yani İsa insandır. Hazreti Meryem de insandır. Onu doğurmuştur. E, Mesihlik Hazreti İsa'ya inmiştir. Diyorlar, inancımız bu. O saatten sonra zaten Ortodoks ve Katolik olarak ayrılmaya başlıyorlar. E ne yapıyorlar? Diofisitçiler, yani e, insan ve insan anası olduğuna inananlar tamam diyorlar. Monofisit, yani Tanrı olduğuna inananlar biz kabul etmiyoruz diyorlar. Onları, yani monofisit düşünceye sahip olanları dinden aforoz ediyorlar. O şekilde bir ayrım oluyor. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz ikonozimler. Şimdi bakın, bunlar fabrika işi değildir. Tek tek elle, kimi e, kitaplarda kırk yıl, kimi kitaplarda altmış yılda yapıldığı yazmaktadır. Şimdi bir beş dakika isterseniz burada fotoğraf çekmek isteyen çıksın. Acele etmemdeki maksat şu. Demir kilise kapanacak.
O yüzden hemen çıkalım.
İçeri sessiz olalım, sessiz olalım.
Vardır, dini simgeliyor. Diğer elinde dünya vardır, dünya işlerini simgeliyor. Size söylediğim kapıya baktınız mı?
Aynen.
Tamam. Giri Osmanlı dönemi Girit'te bir isyan çıkıyor. Mora'ya da yayılıyor. Patrikhane ve Patrik gizliden Osmanlılar bunu uzun araştırmalar sonucunda öğreniyorlar. Benderli Ali Paşa Patrikhaneyi alıyor. Az önce bakmış olduğunuz kapıda idam ediyor, asıyor. Zatlar diyorlar ki o kapıda bir Türk uleması, din adamı, devlet büyüğü idam edilmeden o kapı açılmayacak diyorlar. Kapı hala kapalı, açmıyorlar ama öyle de bir şey yok diye iddia ediyorlar. İdam edildi, isyankarlığından dolayı.
Kapı açılmayacak.
İleride bakın beyaz bir bina var. Şu an tadilatı tam bitmedim size. Orası bir okul. Bir e, bey, aşırı zengin bir tüccar. Kırmızı mektep var yukarıda. Kırmızı tuğlalardan, Fransız tuğlalarından yapılmış. Diyor ki bana ondan güzel bir okul yapın diyor. Çekiyor gidiyor, parayı gönderiyor gönderiyor. Ya diyor ne oldu benim okul diyor. Geliyor bakıyor ki Allah Allah diyor, alakası yok okulun. Anında yardımı kesiyor. E kaldı mı okul? Patrikhane olaya el atıyor. Filmlerde, kiliselerde görmüşsünüzdür. Dolaşırlar, tepsiye para atarlar. Okulun tamamlanması için Patrikhane öyle bir olay çıkarıyor. Tepsilerle bütün kiliselerde dolaşılıp para biriktiriliyor. Yok. Tepsiyle yok.
Şimdi anladım.
Ha.
Şimdi çok var da o yüzden görüyorum.
Ha. Toplanan paralarla okul bitiriliyor.
Hangi okul? Burada ilerideki.
Bakın şurada beyaz bir bina var.
Sağda.
Hı hı. Atakan. Buyurun, geçin geçin geçin.
Ender kiliselerden birisidir. Dört tane. Bir tane Viyana'da bende kaldı. Aynısı.
Şuraya, şöyle gelebilirsin. Şuradan bir fotoğraf karşılanacak. Önce gelsene.
Tuna Nehri yoluyla beş yüz bin ton demir buraya getiriliyor. Ama biz şu an denizin üstündeyiz.
Evet.
Alt tarafa inemedik.
Doldurma.
Önce topraklarla doğru, dolduruluyor. Tuzlu suda bozulmayan ağaçlar var. Denizde yürüyen. Onlar getiriliyor. Onlardan kazıkları çakılıyor buraya. O kazıkların üstüne platform kuruluyor. Bir şekilde yapıp getiriyorlar. Dünyada iki tane elli sanırım şu an tek bu kaldı.
Evet.
Ee, adama da diyorlar ki sen diyorlar bize işte toprak verdin. Bizim Bulgarca ibadetimizi sağladın. Biz seni aziz ilan ediyoruz diyorlar. Yani adam parayı bastırıyor, malı
Evet.
Aziz oluyor.
veriyor, aziz oluyor. Keşke biz de olsak o şekilde yani.
Evet.
Arkamda görmüş olduğumuz yer ise Ekserhane.
Eksi.
Bulgar Patrikhanesi.
Hmm.
Sürçülisan ettiysem affola.
Çok teşekkür ederim kendine.
Send an angel down to me. Hey, I've looked all my life for you, and now you're here. And hey, I'll spend all my life with you, all my life.